Ulan dur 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 dur, ne yapıyorsun? Kafanı niye kesiyor? Karışma. Ulan hayat. Şimdi kes de göreyim seni. Ha? Karışma dedim. Lan niye kendini yamultuyorsun?
Stop please.
Ulan sana da başlarım ha.
Stop
Ananı satayım. Ulan seni de bitirdim ha. Hayırdır?
Çok iyi. İşler düşündüğümüz gibi gidiyor. Ulan şimdi görürsün. Hayda. O ne lan, sinek mi? Lan gıdıklandım. Senin tipi lan. O ne be? Ne oluyor lan? O ne lan? Lan bu ses bana çok tanıdık geliyor. Lan bu bizim lahmacuncu. Böyle lahmacuncunun ben anasını. Benim okulum var, bay bay. Ulan sen de ne satıcısın be. Kim lan bu?
Bunun ucu uzağa gitsin. Selamun aleyküm.
Lan ananı satayım.
Anama sövme lan şerefsiz.
Ah, sen kimsin?
Annen annen. Artık ölsen de be ölmezmişsin. Tamam kabul.
Şerefsiz.
Kara köpek seni. Şimdi hazırlan bakalım. Şimdi tanıştık mı? Senin o tipini. Tamam, bunu da hallettiğime göre bilebiliyorum.
Reis, sahalara geri döndün, helal olsun.
Sandın.